Bir daha söyle en başta.
Kudret, Onur ve biz sadece ufak bir beste hazırladık. Kendimizin tamamen. Evet, Onur arkadaşımız başlıyor. Acayip bir rap olacak kesinlik. Seviyorum deli gibi gibi, bırakıp da gitti beni beni. Ben sensiz yar yaşayamam. Bunu sen de bilir misin? Para parça bedenim, seni beklesem beni. Nasıl da sevdim seni, sen bunu bilemedim. Hayatta kalbim yok, ben de artık tükendim. Karanlık bir odada dertlerimde ben tut. Yaktı sigaramdı andarda. No, yemin ederim bu hayat beni çok yordu. Damarımdaki kanım, gözümdeki yaşlarım. Sensiz geçen günlerim, almış beni sızlaşım.
Gülme.
Kalemimde karalı, yazamam aşkım. Sana başı şarkım, iyi dinle. Torbalı'da geçen günlere bak bana zindan oldu. Onur diye biri rap yolunda kayboldu. 18 herkese merhaba. 19 yaşındaki torbalı elveda. Seviyorum deli gibi gibi, bırakıp da gitti beni beni. Ben sensiz ya yaşayamam.
Ya gençlik çekme.
Bunu sen de bilir misin? Hadi.